Olduğunu da görüyoruz. Bu da bence son derece önemli bir kazanım. Sayın Genel Başkanımızın seçimlerden sonra Sosyalist Enternasyonel toplantısına katılması, Avrupa Sosyalist Partileri toplantısına katılması, en son Strasbourg'da birkaç gün önceki toplantıya katılması, orada yaptığı konuşmalar, orada kardeş partilerin Sayın Genel Başkanımıza C H P'nin başarısıyla ilgili olarak dile getirdiği övgüler gerçekten son derece önem taşıyor bana göre. Bizim tarihi iki doruğumuz var. Yani Türkiye'nin çok partili seçime döneme girmesinden sonra iki önemli doruk noktamız var. Birisi bin dokuz yüz elli yedi yılında, birisi de bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında. Gerek elli yedi yılında gerekse yetmiş yedi yılında yirmi yıl sonraki seçimde her ikisinde de yüzde kırk iki oy düzeyine çıkmıştık. O bizim tarihi tepe noktamız. Çok partili rejime geçtikten sonra. Şimdi belediye başkanları sandığında belediye başkanları artı İl Genel Meclisi üyelerini bir arada değerlendirdiğimizde biz yüzde otuz yedi nokta yedi, yani aritmetik olarak yüzde otuz sekiz düzeyine geldik. Yani tarihi doruk noktasının e, dört puan gerisindeyiz şimdilik. Dolayısıyla önümüzdeki dört yıl seçimsiz geçeceği söylenen bu dört yıllık dönemde bizim bunu yakalamamız, kapatmamız gerekiyor. Önümüzdeki dört yılda bizim on milyon yeni oy almamız gerekiyor. Yani iki küsür milyon oy aldık e, bu dönemde. Oylarımızdaki sayısal artışı söylüyorum, mutlak artışı söylüyorum. Bunun beş katı kadar oy alabilmeliyiz ki e, biz e, Cumhurbaşkanı seçelim, e, parlamentoda çoğunluğu elde edelim, Türkiye'yi yönetelim.
Bunun nasıl yapılacağını konuşacağız. Hemen Zafer Arapkirli'ye sözü vereyim çünkü çok sorumuz var sizin için hazırladığımız. Buyurun Zafer Arapkirli.
Efendim tekrar hoş geldiniz. Şimdi e, az önce sizin de hatırlattığınız gibi bin dokuz yüz elli yedide yakalanan o tepe nokta var.
Teşekkür ederim Zafer Bey.
bin dokuz yüz yetmiş yedideki o görkemli başarı var rahmetli Bülent Ecevit'in başkanlığında. E, siz tabii sosyal demokrat ve sol hareketin yaşayan hafızalarından birisiniz genç yaşınıza rağmen. E, bin dokuz yüz yetmiş dörtte de önemli bir patlama vardı. Belki de hani o Kıbrıs Barış, Barış Harekatı'nın etkisiyle. O dönemlerle karşılaştırdığınızda şimdi bu seçimin, yani otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçiminin üç ana unsuru vardı. Az önce Alev arkadaşımız da hatırlattı. Bir, A K P'nin gerilemesi, iki, Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok görkemli bir yerel yönetimler başarısı. Yani on dört büyükşehir, yirmi bir il, üç yüz otuz yedi ilçe, muazzam bir başarı. İstanbul, Ankara, İzmir'de meclis çoğunluklarını ele geçirmesi. Tabii.